Günaydın.
Günaydın. İyi uyuyabildin mi?
Seni bekledim bütün gece, gelmeyince uyumuşum.
Ben geldiğimde uyumuştun. Kötü bir gün geçirdin. Kolay değil.
Dün hep bu anı hayal ettim kahraman. Kollarında uyanmayı düşündüm.
Canım benim.
Bugün böyle bütün gün sarılsak.
Hı.
Ha? Sen işe gitmesen. Olmaz mı?
O biraz zor işte. Bir sürü iş güç beni bekliyor. Toplantılar, moplantılar. Oho.
Gitme.
Gitmem lazım.
Git.
Gitmem lazım.
Gitme.
Gitmem gerek.
Gitme.
<laughs> Benim. Ah. Hay Allah.
Kahraman.
Tamam dur sakin. Başka sakallık yaparım diye mi korktun? Ne oldu sana, yüzün bembeyaz?
Birden kalktım ya. Tansiyonum düştü herhalde.
Açlıktandır, açlıktan. Ölüyorum. Defne!
Efendim?
Aysel'e söyle bana bir omlet yapsın.
Tamam.
Allah Allah.
Hayırdır oğlum, günaydın. Niye böyle kendi kendine konuşuyorsun sabah sabah?
Ayhan abi aradım. Belki buluşur bir kahve içeriz diye. Servis dışı diyor telefonu. Tuhaf.
Otelden ayrılırken bir not falan bırakmamış mı? Tamam. Sen oteldeki herkesle bir konuş. Bütün detayları öğren. Sonra bana bildirirsin. Peki.
Bir şey mi oldu?
Yok. Benim bir babamla hemen bir konuşmam lazım.